Bağımsız sinemanın en özgün seslerinden biri olan Sean Baker, Hollywood'un büyük prodüksiyonlarına karşılık sokağın dilini konuşan ve hayatın içinden karakterlerle bizi buluşturan bir yönetmen. Onun filmlerinde ana akım sinemanın görmezden geldiği insanların hikayelerini ham, gerçekçi ve duygusal bir dille izleriz. Baker, cesur anlatımı, doğaçlamaya alan tanıyan oyuncu yönetimi ve sinemaya getirdiği yenilikçi tekniklerle kendini diğer bağımsız sinemacılardan ayırıyor. Ve artık onu yalnızca bağımsız sinemanın yıldızı olarak değil, Oscar ödüllü bir yönetmen olarak anıyoruz.
Anora. Sean Baker!
Anora, Oscar ödüllerinde fırtına gibi esti ve gecenin en büyük kazananı oldu. Sean Baker, yıllardır kurduğu benzersiz sinema dilinin karşılığını en prestijli ödüllerle alırken bağımsız sinemanın da büyük zaferini kutladı. Peki Sean Baker sinemasını bu kadar özel yapan ne? Hangi yönetmenlerden ilham alıyor? Filmlerinde nasıl bir görsel ve anlatı dili kuruyor? Ve en önemlisi, onun sinemasını izlerken neden bu kadar derin bir gerçeklik hissediyoruz? Bu videoda Sean Baker'ın sinemasını, ilham kaynaklarını, görsel estetiğini ve ödüllerle taçlanan kariyerini birlikte keşfedeceğiz. Sean Baker, sinemanın sadece büyük setlerde, pahalı kameralarla ve yıldız oyuncularla yapılması gerektiği fikrini yerle bir eden bir isim. Onun en büyük tutkularından biri sinemayı sokağa taşımak. Filmlerinde Hollywood'un genellikle süsleyerek anlattığı hayatları olduğu gibi gerçek halleriyle gösteriyor. Özel efektler, yapay ışıklar ve süslü setler yerine doğal ışık, amatör oyuncular ve ham görüntülerle bir atmosfer yaratıyor. Baker'ın anlatı dili İtalyan yeni gerçekliği ve Fransız yeni dalgasından ilham alıyor. Özellikle Vittorio De Sica'nın Bisiklet Hırsızları, François Truffaut'un 400 Darbe filmlerinin etkilerini onun sinemasında görmek mümkün. Sokaktan devşirilmiş karakterler, doğaçlamaya dayalı diyaloglar ve sosyal gerçekçiliği öne çıkaran hikayeleriyle Baker bu akımların modern bir temsilcisi gibi. İlk büyük çıkışını tamamen iPhone ile çektiği Tangerine filmi ile yaptı. Bu film yalnızca anlatımıyla değil, çekim teknikleriyle de sinema dünyasını salladı. Düşük bütçeyle yüksek tutkulu bir film nasıl çekilir? Baker herkese gösterdi. Bizlere bu film ile trans kadınların hayatına dair cesur ve samimi bir hikaye anlattı. Ancak onun gerçek bir otör olduğunu kanıtlayan film The Florida Project oldu. Disney World'un hemen yanında rengarenk motel odalarında yaşayan çocukların hikayesini anlatan bu film, çocuk masumiyetinin arkasındaki sosyal adaletsizliği gözler önüne serdi. Baker'ın gerçekçiliğe olan bağlılığı ve profesyonel olmayan oyuncular onu günümüz sinemasında benzersiz bir konuma taşıdı. Red Rocket filmi ise eski bir porno yıldızının doğup büyüdüğü kasabaya dönmesini ve orada yeni bir hayat kurmaya çalışmasını konu alıyordu. Yine sıradan insanların sıra dışı hikayelerini anlatan Baker, gerçek mekanlar ve doğal oyunculuklarla izleyiciyi içine çeken bir dünya yaratmayı başardı. Ve işte şimdi tüm bu yılların emeği Anora ile doruğa ulaştı. Anora, 2024 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yi ve 97. Oscar ödül töreninde birçok ödülle birlikte en prestijli ödüllerden olan en iyi film ve en iyi yönetmen ödülünü alan Sean Baker'ı artık bağımsız sinemanın en büyük yönetmenlerinden biri haline getirdi.
Film, Brooklyn'de bir striptiz kulübünde çalışan genç bir kadının Rus bir oligarkın oğluyla girdiği beklenmedik ilişkiyi ve sonrasında yaşanan dramatik olayları konu alıyor. Sean Baker'ın sinemasına aşina olanlar için bu hikaye oldukça tanıdık. Görmezden gelinen insanların hikayelerini güçlü, insancıl ve çarpıcı bir dille anlatmak. Anora'nın Oscar zaferi bağımsız sinema için bir dönüm noktası oldu. Büyük stüdyoların baskın olduğu bir ödül töreninde bir zamanlar iPhone ile film çeken bir yönetmenin en büyük ödülleri toplaması, sinemanın her zaman yenilikçi olabileceğinin bir kanıtıydı.
<laughs> Wow, okay. Quentin, if you didn't cast Mikey Madison in Once Upon a Time, there would be no Anora. Thank you. Thank you so much.
Filmi sevmeyenler için bir perspektif. Hikaye sıradan diyenler için aslında Anora bir hikayeden çok bir atmosfer ve karakter filmi. Baker'ın sinemasına aşina olmayan izleyiciler için filmde büyük olaylar ya da çarpıcı dönemeçler bulunmayabilir. Ancak onun tarzını bilenler için en küçük anların bile derin bir anlam taşıdığı bir film bu. Baker'ın başarısı sadece bu filmle sınırlı değil. Anora, yıllar boyunca bağımsız sinemaya katkılarının bir ödülü niteliğinde. Tangerine'in devrim niteliğindeki çekim tekniklerinden The Florida Project'in duygusal yoğunluğuna kadar Baker'ın filmografisi her zaman sinemaya yenilik getiren bir anlayışın ürünü oldu. Sean Baker'ı özel kılan unsurlardan biri de kendi görsel dilini yaratmış olması. Onun filmlerini izlerken sokaktaymışsınız gibi hissedersiniz. Dijital çağda birçok yönetmen dijitale yönelirken Baker film kullanmaya devam ediyor. The Florida Project, Red Rocket ve Anora gibi filmlerinde 35 mm ve 16 mm film stoklarını tercih ederek daha dolgun ve nostaljik bir sinema hissi yaratıyor. Baker'ın filmlerinde renkler sadece estetik bir unsur değil, aynı zamanda hikayeyi anlatan güçlü bir araç. Tangerine'in sıcak turuncu tonları, The Florida Project'in pastel renkleri ve Anora'nın neon ışıklarla bezeli atmosferi, izleyiciye filmin ruh halini hissettiren önemli detaylar. Baker'ın en dikkat çeken özelliklerinden biri, profesyonel olmayan oyuncularla çalışmaya açık olması. The Florida Project'te Brooklyn Prince gibi çocuk oyuncuların doğal performansları, Red Rocket'ta Simon Rex'in etkileyici dönüşü ve Anora'daki inanılmaz oyunculuklar, Baker'ın oyuncularla kurduğu güvenli ve doğal atmosferin bir sonucu. Bir diğer önemli unsur ise kamera hareketleri. Baker'ın kamerası sürekli hareket halinde. Bazen karakterlerin arkasından bir sokakta yürürken, bazen onların yüzüne odaklanarak en doğal anları yakalıyor. Bu dinamik kamera kullanımı izleyici adeta karakterlerin yanındaymış gibi hissettiriyor. Baker'ın karakterleri çoğu zaman toplum tarafından dışlanmış figürlerdir. Ama o, onları birer trajedi olarak anlatmak yerine neşeleri, umutları ve hayatta kalma mücadelesiyle ele alır. Onun sineması yalnızca izlenilecek değil, aynı zamanda hissedilecek bir deneyim sunar. Hollywood'un dev bütçeli, yıldızlarla dolu dünyasında gerçek insanların gerçek hikayelerini anlatan bir yönetmenin Oscar gecesinin yıldızı olması sinema adına ilham verici bir zafer. Peki sizce onun en etkileyici filmi hangisi? Yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.